Kanka kulaklığını versene. Biraz müzik dinleyeyim.
Bari bir tane ver ben dinleyeyim. Oğlum böyle kuru kuru da olmaz ha. Bekle ben bir kol alayım da geleyim.
Efendim kanka. Ben Zehra Diyar oturuyoruz. Ya yok kanka, ben de söylüyorum ayrıl diye ama çocuk bizi anladı anlayacak. Tamam kanka, konuşuruz sonra. Sen ne zaman ayrılacaksın bu çocuktan ya? Bak bizi anladı anlayacak.
Ya tamam, ben de müsait bir zamanı bekliyorum zaten.
İzmarit ve kül parşömende umut. Ama vuslat evinde gitmişi özlüyor her giden.
Ne dost vefayı bildi, ne de yar sevdayı bildi. Oysa bizim sevgimiz oyuncak değildi.
Gözlerim artık
Sen de ne burası bir çocuk sana oğlum, kulaklığımı ver. Bir istiyorum paradır ha. Orijinal AirPods. Cahil abi.
Bırak da bana gece gel.